Del-Geç Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Legend Blast. Ee, biliyorsunuz bayağıdır video atmıyoruz. Üçüncü bölümde bırakmıştık. Ersan'la yapmıştık. Aslında bu dördüncü bölüm olması lazım. Hatta beş bile olabilir. Gece mi lan, yatalım hemen. E, hatta beş bile olabilir arkadaşlar. Ee, neden böyle bir şey oldu? Ben şey silmişim. O ne lan öyle? Hayır. Uzaktan ayrıl diyorum alt üstü ya. Ee, bölümü silmişim ya. Biz çektik de bölümü sildim yanlışlıkla. Ee, ondan sonra Ersan'la evi tamamladık. Üst kata işte kendimize özel yer yaptık. Oo. Oo. Neredeyse. İşte şöyle üst kata çok güzel bir şey yaptık, görüyorsunuz. Yani çok, bence çok güzel oldu. Ee, böyle buralara bahçe, ahır gibi bir şeyler. Buraya havuz koymayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Havuzu tahtada hiç denemedim daha önce. Ahşapla tahta ne lan? Çok odunum demeyin. Çok odunum demeyin. İşte bu arkadaşlar. Buradan böyle çıkıyoruz. Burası benim chest'im. Ahmet Can Şen. Adımız soyadımız işte. <laughs> Saçma bir şey. Crafting table, bir de yatak. Aynı şekilde aynı evde Ersan'da var. E, Ersan'ın chest'i. E, bir dakika. Evet. Ersan aynı şekilde. Bir de bu mapa e, kuzenim Yiğithan, yani Jutman Time oluyor. Jutman Time'ım ben diyor ama bilmiyorum. Bir de Serkan arkadaşımız var. E, hep beraber oynamayı düş planlıyoruz. Ha, Serkan burası, Yiğithan burası. Aslında buraya koymayacaktım. Yan yana koyacaktım da yanlış anlaşılmasın diye. <clears throat> Bir de ortaya e, fantazik bir meşale koydum. Belki gece neyse. İşte chestler bla bla. Ben odun hazırladım arkadaşlar. E, şeyden önce. Şimdi sürpriz yapacağım diğer arkadaşlarım. Bunlar bilmiyorlar benim şu an oynadığımı. Bilselerdi on olan zombi sesi. Zombi sesi. Ama zombi yok. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Buradan böyle çıkacağım yani bildiğiniz. Şu an kasıyor ya. Çok mu kasıyor ya? Niye? A, ananın. Müziği kapatayım da.
Parlak olsun ya, niye öyle yaptık? Böyle daha kasıyor. Neyse böyle iyidir. Bur Aga burası neden böyle olmuş ki? Neyse arkadaşlar işte burayı ben böyle onu amına koyayım. Şu şekilde büyüteceğim. Şu an kasıyor ya, düşmemek için kendimi zor tutuyorum ama bilmiyorum neden kasıyor. Herhalde serverdan oynuyorum da. Aslında save'i şey atıp da gelebilirdim ama. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, buraları böyle yapalım. Bir de ondan sonra şöyle yapalım değil mi ya? Değil mi ya? Doğru söylemiyoruz mu ya? İşte onu, neyse kırarız onu ya. Al işte. Kasıyor arkadaşlar, yoksa beni biliyorsunuz ne kadar seri oynuyorum. Çok sessiz oldu ya. Ben böyle kendim video çekmeye çalışkın değilim kardeşim. Lan okul tatili bugün. Bugün bize okul tatil. Adamlar bilgisayarda değil. Böyle bir şey yok ya. Okul olduğu gün video çekiyoruz arkadaşlar. Adamlar ta yatıyor ya. Hala yatıyor ya. Gerçi Ersan çalışıyor. Adam emeğinin hakkıyla çalışıyor dedim, evde gaz çalışıyor yani. Fitness, ne bileyim body, gaz çalışıyor derken biraz oduncu oldu. Gaz çalışmak nedir kardeş? Değil mi? Gaz çalışıyoruz biz. Biz gazlıyız. Neyse. Bu arada Murat Dalkılıç dinliyordum ben. Bir hayli dinliyordum. Beyaz o şarkıyı yeniden söyledikten sonra daha dinlemiyorum. Artık Beyaz'ınkini dinliyorum ya abi. Çok iyi yapmış şerefsiz. <laughs> Şerefsiz derken yanlış anlamayın. Beyaz'ı severim. İzlerim. İzlerim demeyeyim de şimdi. Beyaz'ın bronz tini her türlü var gideri. Murat Dalkılıç'ın gözüne giriyor. Durururururun, durururururun.
Dırırırın, dırı, dırırırın. Görmeyeline çok oldu demişsin, bendeki hüznün. Lan bak yine Murat'a geçtik. Beyazın bronz teni, her türlü var gideri. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Anlaşıldı, biz bu ağacı keseceğiz. De ağaç nerede? Ananı satayım, ben bu ağacı nasıl keseyim şimdi ya? Neyse ilk önce şunu keseyim de başlangıç olarak. Abi bir tane mod var, biliyorsunuz mu onun adı ne? Yorumlara yazarsanız şey, e, neydi lan o modun adı? Şey ya, böyle en alttan bir vuruyorsun bütün ağaç kırılıyor kankiler yani. Abi ben şimdi bununla uğraşacağım mı ya? Abi çok kötü kasıyor. Ben bir dahakine bu save atarım, şeyde oynarım ya. Böyle hani çıkışlar yapmayayım değil mi? Ben de beğenmiyorum yani, çok saçma. Bu arada fazla odun yapmışım lan ben. Hem de bayağı fazla odun yapmışım yani. Ben bayağı fazlası, bildiğin hayvan gibi odun yapmışım ben amına koyayım. Şimdi amına koyayım deyince yanlış anlamayın, ben koymuyorum öyle. Amına koyayım nedir ya? No küfür. No küfür. Hiç küfür etmeyi sevmem biliyor musunuz arkadaşlar? Minecraft başlattı beni küfüre. Tabii ki de şaka yapıyorum. Küfürü kim sevmez ki? Küfürü kim sevmez? Küfürü kim sevmez? Böyle saçma şeyler yapabilirim arada, kusura bakmayın. Bunu neden yaptığımı hiç anlamıyorum. Creeper bekle beni. Bu arada Creeper'ları hiç sevmem. Allah belalarını versin. Demeyeyim lan, günahtır şimdi değil mi? Onlar da canlı. Onlar da canlı. Patlıyor matlıyor ama canlı yani ya. Abi çok kötü kasıyor ya. Ben bu save'i neyse bir dahaki bölüm böyle idare edebilirsem idare edeyim.
Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Ee, çünkü save almam lazım. Çok kötü kasıyor. Ben böyle bir şey görmedim cidden arkadaşlar. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşürüz. Belki ondan önce video koyarım ama olsun. üç, iki, bir. Görüşürüz.